Evet hanımlar, lahanamızı şöyle yapraklarını ayırıyoruz. Şöyle yapraklarını ayırdıktan sonra ben şöyle küçük küçük saracağım şekilde kesiyorum. Evet, bu şekil hanımlar yapraklarımızı ayırıp keselim. Sonra tencerede kaynar suya şöyle bir dakika batırıp çıkaracağız. Kaynayan suyumuza lahanalarımızı koyuyoruz. Şöyle lahanalarımızı şöyle üzerine su gelecek şekilde bastıralım. Fazla kaynamasın hanımlar, hemen eriyor. Şöyle 1-2 dakika bekletik. Pardon, 1-2 dakika değil, 1 dakika kadar bekletiyoruz. Şöyle alt üst edelim. 1 dakika kaynadıktan sonra hemen alıyorum. Şöyle süzgecime altına bir leğen koydum. Üstünde süzgecim var. Şöyle süzgecimi alıyorum. Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün yine ne yapıyorum? Lahana sarması yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu bizim Erzurum yöresine ait patatesli bulgurlu lahana sarması. Fırında pişiriyoruz hanımlar. Şimdi hanımlar şöyle bakın, lahanamı haşladım. Hazırladım şöyle yapraklarımı. Gerekli malzemeler lahana, patateslerimi haşlayacağım. Şöyle hanımlar 1,5 su bardağı bulgur koyacağım. Neden 1,5 su bardağı koyuyorum hanımlar? Benim lahana yaprağım biraz az olduğu için 1,5 su bardağı koyacağım. Siz 2 su bardağı da koyabilirsiniz. Yaprağım az olduğu için hanımlar 1,5 koyuyorum. Yani kişi sayınız çoksa malzemeyi artırabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir tane soğanımı doğradım, tavaya aldım. Birazdan kavuracağım, salça koyacağım. Tuz, olmazsa olmaz reyhan hanımlar, muhakkak reyhan bulunacak. Bunun özelliği o ve kırmızı biberimiz. Şimdi hanımlar bulgurumuzu ocağa alalım. Su koyup pişirelim. Şöyle pilav gibi pişecek, yani yağsız pilav, tuz da yok, yağ da yok. Sadece bulgurumuzu kaynar suda pişirip şişireceğiz. Patateslerimizi de haşlayacağız. Bunları yapıp gelelim. Evet hanımlar, bulgurumu ocağa aldım. Üzerine geçecek kadar su koydum. Bakın şöyle üzerine geçecek kadar su koydum. Kapağını kapatacağım. Böyle haşlanıp bulgurum pişecek. Burada da hanımlar düdüklü tencereme şöyle bakın patateslerimi koydum. Patateslerimi de haşlayacağım. Bir sonraki aşamada görüşürüz. Evet hanımlar, bulgurum pişti. Bakın şöyle güzelce pişirdim. Böyle pilav gibi suya koydum. Haşlandı. Bulgurum pişti. Derin bir kaba aldım soğuması için. Şöyle kenara alayım. Patateslerim haşlandı. Bakın şöyle bir aparatım var. Onunla şöyle ezdim.
Sizin de çatalla ezebilirsiniz. Eğer böyle bir aparatınız yoksa çatalla da şöyle ezme işlemini yapalım. Patatesimizi de ezdikten sonra patatesimizle bulgurumuzu birbirine ekleyelim. Şöyle patatesimi, haşlanmış patatesimi bulguruma katıyorum. Çok güzel, harika bir lezzet hanımlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bizim Erzurum İspir yöresine ait hanımlar. Muhteşem bir lezzet. Evet, patatesimi de aldım. Şimdi hanımlar bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Şöyle birazcık daha atıyorum. Herkes kendi tuz ayarını kendi ayarlasın hanımlar. Şöyle kırmızı pul biberimi atıyorum. Biz biraz acı seviyoruz. Ve olmazsa olmaz reyhanımız. Reyhanımızı bolca koyuyoruz. Biz bolca seviyoruz hanımlar. Evet. Reyhanımızı da koyduk. Şimdi hanımlar soğanımızı yağda kavuracağız. Hemen şöyle ocağın başına geçelim. Evet hanımlar, tavaya birazcık yağ koydum. Yarım çay bardağı kadar diyelim hanımlar. Yağ koydum. Soğanımı koydum. Şimdi soğanım pembeleşinceye kadar kavuracağız. Pembeleştikten sonra 2 kaşık da salça koyacağım hanımlar. Şimdi soğanımız pembeleşsin. Salçasını da ekleyelim. Evet hanımlar, soğanımız pembeleşinceye kadar kavurdum. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı da salçamızı koyalım. Salçası bol olursa güzel oluyor hanımlar. Biber salçanız varsa biber salçası da koyabilirsiniz. Benim şu an biber salçam yoktu. Evet, şöyle salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet hanımlar, soğanımız, salçamız kavrulduktan sonra patatesli karışımımıza döküyoruz. Evet, karışımımızı döktükten sonra bir güzel hamur gibi yoğuracağız hanımlar. Şöyle bir güzel bunu karıştıracağız birbirine, hepsi özleşene kadar çok güzel elimle yoğurup geleyim hanımlar. Şimdi böyle kaşıkla zor olur. Evet hanımlar, iç malzememi iyicene yoğurdum, hazırladım. Birbirine güzelce iç içine geçecek şekilde yoğurdum hanımlar. Şimdi malzememizden şöyle lahanamı alıyorum. Malzememizden de bir miktar alıyorum şöyle. Bildiğimiz lahana sarması gibi sarıyoruz hanımlar. Şu şekil. Hemen.
Lahanamı sarıyorum. Şöyle uçlarını da kapatayım. Evet, şöyle bildiğimiz lahana sarması gibi sarıyoruz hanımlar. Bütün hepsini saracağım. Tepsiye dizeceğim. Şöyle. Hanımlar çok lezzetli oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Şu şekil hemen sarınız. Hiçbir şey olmuyor. Zaten fırında pişeceği için hanımlar açılma, çözülme diye bir şey olmuyor. Tepside kızartacağımız için hemen şöyle alıyorum yine. Şu şekil bile çok lezzetli hanımlar. İnan böyle insanın yedikçe yiyesi geliyor. Şu şekil hemen sarıyoruz. Bakın şöyle. Hemen şuradan lahanamı alayım. Bir tane daha göstereyim. Lahanamızı aldık. Hemen şöyle içimizi aldık. Şöyle koyduk. Ve tekrar sarma işlemine şöyle şu şekil devam ediyoruz. Bakın hanımlar, lahananın bu kısmı çok güzel olduğu için çok da güzel sarıldı. Evet şöyle. Bu ne diye bakmayın hanımlar. Reyhan. Evet bakın çok güzel oldu. Şöyle bu şekil hanımlar. Bakın şöyle tepsimde de göstereyim. Tepsime dizeceğim. Hepsi bittikten sonra fırına süreceğim. Fırında piştikten sonra görüşürüz. Evet hanımlar, ben sarmalarımı sardım. Tepsime dizdim. Bakın şöyle bir tepsi sarma sardım. Şimdi birazdan bunun üzerine birazcık tereyağı dökeceğim. Fırına süreceğim. Şimdi şöyle tereyağımızı eritelim. Tavama bir miktar tereyağı aldım. Tereyağım eriyecek hanımlar. Eridikten sonra tepsinin üzerine birazcık dökeceğim. Fazla dökmeyeceğim. Sonra servis yaparken tabaklara tereyağlarını dökeceğiz. Evet hanımlar, tereyağını erittim. Tereyağını erittikten sonra şöyle birazcık üzerine gezdiriyorum. Fazlası değil hanımlar. Şöyle birazcık serpiştireceğim. Çünkü servis yaparken tabaklarımıza dökeceğiz tereyağımızı. Evet bu şekil birazcık serpiştirdim. Şimdi tepsimi fırına götürüyorum hanımlar. Fırında 200 derece sıcaklıkta alt üst kızarana kadar pişiriyoruz hanımlar. Evet hanımlar, dolmalarım bakın gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şu güzelliğe bakın hanımlar, çok güzel oldu. Daha sıcacık. Köftelerim kızar, pardon köftelerim diyorum. Dolmalarım kızardı hanımlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen dolmalarımızdan servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle şu şekil alalım.
Evet. Şöyle bakın, şu şekil tabağımıza alalım ve hemen isterseniz sarımsaklı yoğurt, isterseniz normal sade yoğurtla hanımlar servis yapabilirsiniz. Şöyle kameramı ayarlarsam. Evet. Şöyle hemen üzerine sarımsağımızı da gezdirelim. Çok güzel hanımlar. Mis gibi kokuyor şu an. Burada olup kokuyu duymanızı, almanızı çok isterdim. Gerçekten harika oluyor. Evet hanımlar. Erzurum patatesli bulgurlu lahana sarması fırında böyle. Bugünlük de bu kadar hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.